Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size tabletimde ne var videosu çekiyorum. Evet arkadaşlar, hadi o zaman hemen bakalım. Arkadaşlar bu kılıfımı yeni aldık. Şöyle göstereyim size. Şöyle şekil veriliyor. Böyle yapıyorsunuz. Her çok türlü şekil verme yöntemi var. Böyle var. Şöyle. Böyle var bir tane. Böyle. Bu şekil var. Böyle duruyor. Bir de başka bir türlü de bir başka bir türlüsü daha var. Bir tane böyle var. Bak böyle yapılıyor. Böyle. Böyle. Arkadaşlar bunu Trendyol'dan size linkini koyarım arkadaşlar. Baya güzel yani, çok memnun kaldım. İçinden bir de böyle şey ekran koruyucusu da çıkıyor. Bir de kalemi çıkıyor. Ben kalemini kaybettim. Yani bayağı güzel.
Kâr hamlesinde
Tavsiye ederim, alabilirsiniz.
Sultanla birlik olacak.
Evet arkadaşlar, hemen başlayalım. Burada da arkadaşlar Wednesday var. Şimdi ilk olarak hesap makinesi. Buna zaten indirmedim. Ben indirdiklerimi konuşayım, şey yapayım. Derslerim içinde bir bölüm açtım. Ben buraya pek şey koymadım yani. Daha koymam, koymam gereken çok şey var. yedinci sınıf testler var. Böyle bir uygulama var. Bu da İngilizce uygulaması. Şu İngilizce uygulamasını açayım isterseniz. Şöyle böyle gözüküyor da böyle yapmamız oluyor.
Değil.
Böyle işte.
O vakit Nayman'ın huzuruna girecek.
Böyle şeyler var.
Zira Valide Sultan şimdi Nayman'ın yanında görür.
Bunu ben şimdi çok şey yapmayacağım. Bir de böyle Mental var.
O vakit güçleneceğiz.
Mental çok şey yapmadım da. Bir saniye. Şimdi güncellemeyeceğim.
Sen gitme.
Uzun zamandır girmiyorum Mental App'a. Böyle burası. Çok değişik bir şey yok burada. Ay.
Olabilir. Osman Bey, ben altlarından
Evet, şimdi böyle burası. Şimdi bu Google kısmına bakalım.
hazırlıklara
Bu Google kısmında Google var, Chrome var, Gmail var, haritalar var, YouTube var, Drive var, YouTube Müzik var, Google T V var, Meet var, fotoğraflar var.
Orhan,
Fotoğraflarında çok bir şey yok. Hat, hayır bu hikaye açmışım açıkçası, bakarız.
bunların
Şöyle. Burada da sadece burada tek indirdiklerim Spotify, Netflix, YouTube Müzik indirmiştim. Bir de Trendyol. Başka indirmedim. E şimdi en önemli yerler burası arkadaşlar. En çok uygulamalarımın olduğu kısım. Buradaki her şeyi ben indirdim. Çok şey var biliyorum, farkındayım. İngilizce uygulaması, e, Angelem iki, E-Okul. Bir de şu şu oyunda yok diye bir şey. Ee, şey yapıyorsunuz. Cennet geliyor size insana. Cennetle cennet bir insan geliyor, bir şey söylüyor. Mesela polis kokarcalar işte işkence yaparak onlardan şey alıyor. Onlara cennete mi gidip cehenneme mi gideceğini buluyorsunuz. Burada Brain Test iki var. Bunu az kaldı, Brain Test ikini indireceğim. Mental var söylemiştim. Inatbox var. Inatbox aşırı güzel bir uygulama. Bunun ayrı bir şekilde reklamını yapacağım arkadaşlar. Inatbox'un gerçekten mükemmel. Mükemmel bir uygulama gerçekten. Ben size güzel şeyler tavsiye ediyorum zaten. Hep de tavsiye ederim. Küçük bir tavsiyesini yapayım.
Çünkü dayanamayacağım. Burada bedavaya bir sürü şey bulabilirsiniz. Netflix, Exxen, Netflix, Gain, Gain, Blue T V, Disney Plus, Amazon Prime, H B O Max, Tut, yabancı diziler, yerli diziler, her şey var. Mesela bir diziyi kaçırdınız. Hemen burada mesela canlı hemen canlı şeyler, Kanal D, böyle Kanal D programlar, A T V vesaire her şeyi bulabilirsiniz arkadaşlar. Çok çok tavsiyemdir benim size.
Nasıl olmuş ama?
Bunun çoğu yani ben böyle video çekenlerin pek söyleyeceğini düşünmüyorum. Böyle.
Kurtların daha değil. Geyiğin daymış.
Ay şimdi şöyle yapalım. Hı, devam edelim. Sonra e, Pinterest'im var. Cafe Land uygulaması var. Bir de Scary Teacher var.
Obaya
E, benim şifreli günlüğüm var. Günlüğümü size göstereyim.
hiçbir şey kalmaz.
Böyle bir şey günlük. Şöyle yani yapmadım da şimdi boşver.
Siz ne öneriyorsunuz?
Burada. Böyle şifremizi giriyoruz. Benim şifrem neydi ya, unuttum.
Kadın var
Şifremi unuttum. Şifremi unuttum arkadaşlar, boşverin.
hiç susmaz.
Kunduz, ay biraz hızlı geçeyim artık. Ibis Paint var. Böyle çark var. Dostluk sesi var. E, barkod okuyucu var. Barkod okuyucu, barkod okuyucu, Kunduz, Roblox. Brain'in böyle ödev ödev diye bir şey işte. Among Us. Among Us. Bluetooth var.
Anlatacaksın.
E, canlı yazmak için <laughs> işte kaydetme şeyi.
İşleri.
Bluetooth by Surf. Bir de Screencast. Bu da tabletten televizyona aktarma şeyi. Şeyi.
Hele şehrin etrafındaki eskileri göster.
Dur. Burada da internet sınav isem art, artırılmış gerçeklik var. Burada body var.
Şaman mevkiinde gazi birlikleri yaşlı savaşçılar açıyor.
Bunu ben iki yüz elli T L'den aldım bu uygulamayı.
Yetenekli askerler yetiştirenler bulması güç. Fakat yok edildiğinde büyük üstünlük sağlar.
Kadın böyle şeyler söyleyeceksin. Hep konuş.
Sesi yok şu an. Ne sesini kıstım sanırım böyle. Bir şey de dedi de şu an.
Bu yok olur.
Hello. Evet, onu da bak nasıl ta artık ezbere biliyorum arkadaşlar.
Yarım kalmasın.
Ben şimdi kapatalım.
Önce yeni şehri kuşatacağız.
Hı. Şimdi, şimdi şu var. Ben genelde bütün oyunlarım burada.
Kaşlarına konuşlandır.
Kılıf yap, böyle saklambaç bu.
Bir daha
Bu Drum House. Bu, bu, bu.
Çıkan.
Bu kadar. Onun daha çok vardı ama bilmiyorum. Buraya taşıyacağım uygulamalar da var bunlar. Öyle boş gözüküyor. Bu kadar arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı, hala abone olmadıysanız kesinlikle abone olun. Bir zile basarak diğer videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Bu kadardı arkadaşlar videomuz. Hepinize görüşürüz diyorum. Bay bay.